Sevgili Kova, enerjik ve taze bir günden merhaba diyorum sana. Burası Kova Rehberi kanalı ve ben de bugün senin için kalpten gelen mesajlarla dolu yepyeni bir tarot yolculuğu hazırladım. Kova'nın özgünlüğü, bağımsızlığı ve o insanlığa duyduğu derin bağlılıkla birleşen bir açılım olacak bu. Şimdi kartlarla birlikte yeni bir yolculuğa çıkmaya hazır mısın? Çünkü bugünün enerjisinde öyle bir tema var ki kalbinin en hassas noktasına dokunabilir. İçsel bir denge, ilişkilerde önemli bir mesaj ve duygularına yeniden bakma fırsatı var bu açılımda. Hadi bakalım kartlar ne söylüyor? Evren sana bugün hangi kapıları aralıyor? Birlikte görelim. Şimdi kartlarımı yavaşça karıştırıyorum. Ellerim kartlarda. Sanki evrenin nabzı parmak uçlarımda atıyor. İçimden bir dilek tutuyorum ve senin de o anki niyetini hissetmeni istiyorum. Gözlerini kapat, bir an için günün enerjisini hisset. Çünkü birazdan burada açılacak kartlar doğrudan senin için konuşacak. Ve işte şimdi ilk kartımızı çekiyorum. O meraklı an. Kartların arasından bir tanesi bana doğru sıyrılıyor ve sanki bana beni seç diyor. Hadi birlikte açalım. Karşımızda kupa ikilisi. Bu kartı elime alınca tüm kalbimle bir sıcaklık yayılıyor. Kupa ikilisi, tarotun en saf, en güzel birliktelik enerjisini anlatır. Bu kart bir anlaşma, bir buluşma, iki kalbin ya da iki zihnin bir araya gelerek ortak bir frekansta buluşmasını simgeler. Bugünün enerjisi tam da bu. Yani sevgili Kova, bugün hayatına anlam katan bir ilişki, bir dostluk ya da içten gelen bir işbirliği gündemine gelebilir. Belki uzun zamandır bir arkadaşınla konuşmak istiyordun ya da bir projede bir ortaklık hayal ediyordun. Bugün o bağlantı kuruluyor. Mesela iş yerinde birisiyle yepyeni bir fikir üzerinde çalışmak için ilk adımı atabilirsin. Ya da özel hayatında birinin sana açılması, duygularını paylaşması söz konusu olabilir. Ve biliyorum sen her zaman bağımsızsın ama bazen günler yolda bir yol arkadaşı olması, ruhuna dokunan bir sohbet senin o farklı bakış açını zenginleştirir. Belki bugün beklenmedik bir mesaj alacaksın ya da birinin sana duyduğu güveni hissedeceksin. Bunu kalbinin derinlerinde deneyimle. Çünkü bu kart aynı zamanda kendinle olan ilişkini de onurlandırmanı söylüyor. Kendinle dost olabildiğinde dışarıdan gelen bağlar da çok daha anlamlı hale gelir. Bugünün temel enerjisinde sevgiyle kurulan bağlar sana yenilikçi fikirler ve duygusal bir şifa getirebilir. Şimdi geldik üçüncü ve son kartımıza. Kartları tekrar karıştırıyorum. Bu sefer hava daha bir ciddileşti sanki. Ellerimdeki kartlar arasında bir tanesi diğerlerinden farklı hissettiriyor. O kartı çekiyorum ve evet, işte karşımızda Kupa Prensi. Yani duyguların habercisi, kalbinin yeni bir yolculuğa davet edildiği an.
Kupa Prensi sana hayatındaki duygusal sisleri dağıtmak ve yeni bir bakış açısıyla ilham veriyor. Bu kart sana duygularını taze ve samimi şekilde ifade etmeni öneriyor. Bugün duygularını paylaşmak için güzel bir gün. Belki uzun zamandır birine itiraf etmek istiyordun ya da kalbini hafifleten bir konuşmaya ihtiyacın var. Kupa Prensi senin önüne yeni bir teklif, yeni bir dostluk ya da hayatına renk katacak bir haber getirebilir. Kova burcu olarak bazen duygularını rasyonalize etme eğiliminde olabilirsin. Çok da önemli değil, hallederim deyip geçersin ya. İşte bugün onu yapma. İçinden geçenleri, kalbinden geçenleri açıkça ifade et. Hem kendine hem de karşındakine karşı dürüst ol. Çünkü Kupa Prensi içindeki çocuğu, saf ve yaratıcı yanını beslemeni, kendini duygularını açmanı söylüyor. Eğer ikinci kartta bir durgunluk yaşadıysan, bu kart sana şimdi hareket zamanı diyor. Bir arkadaşına mesaj at, sevdiğinle duygularını paylaş ya da sadece kendinle baş başa zaman geçirip ne hissettiğini yaz. Somut bir şeyler yapmak yenilikçi ruhunu besleyecek. Aynı zamanda bugün acele kararlar vermekten kaçın. Özellikle ani duygusal çıkışlar yapmak yerine hislerini anlamlandırmaya zaman ayır. Şefkatli ol, hem kendine hem çevrene. Çünkü Kupa Prensi sana şunu söylüyor. Duygularını bastırmak yerine onları keşfet. O asi tarafını da şefkatli yanını da onurlandır. Sevgili Kova, bağımsızlığın çok önemli ama bazen bir adım yaklaşmak aradığın özgürlüğü daha da derinleştirebilir. Eğer bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara en çok hangi kartın kalbine dokunduğunu yazmayı unutma. Senin deneyimlerin de burada bizim için çok değerli. Çünkü birlikte büyüyor, gelişiyoruz. Yarınki açılımda çok sürpriz bir para haberi görünüyor. Bildirimleri açarak o mesajı kaçırmadığından emin ol. Belki hayatında maddi bir dönüşümün başlangıcı olacak, kim bilir. Güzel bir gün geçirmeni diliyorum sevgili Kova. Sevgiyle, ilhamla, yeni olasılıklarla dolu bir gün seninle olsun. Görüşmek üzere.